Değerli Asarcık Haber izleyicileri, bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi Cuma. Aylardır kapalı olan Havza Hayvan Pazarı bugün itibariyle açıldı. Bugün itibariyle hayvan pazarında hayvan alım satımı devam ediyor. Şöyle görüntü alalım. Asarcık Haber olaraktan bugün Havza Hayvan Pazarı'ndayız.
Etleri biraz az ya.
Efendim merhabalar, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi Allah aşkına. Yok abi Gazi abi. Berat abi. Alırsan uyudur.